Dalgalı Matematik kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'da eğitim kurumları ile ilgili açılış töreninde eğitimle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bu videomda sizlere bunlar hakkında bahsedeceğim. Bu açıklamalardan bahsedeceğim. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir Mart iki bin yirmi bir Pazartesi günü köy okulları haricinde kalan ve hala uzaktan eğitime devam eden okullarda yüz yüze eğitime başlanacağını açıkladı. Yüz yüze eğitim ilkokullarda haftada iki gün olacak. sekiz ve on ikinci sınıflarda ise seyreltilmiş model ile yüz yüze eğitime başlanacak. İlkokullarda sınıflar ikiye bölünerek daha önce yapıldığı gibi sınıfın ilk grubu pazartesi ve salı günü, ikinci grubu ise perşembe ve cuma günü yüz yüze eğitim için okullarda bulunacak. Çarşamba günü ise uzaktan eğitim devam edecek. Köy okulları dışında kalan beş, altı, yedi, dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencileri de uzaktan eğitimlerine devam edecekler. Covid on dokuz salgını sebebiyle salgın seyrine bağlı olarak yerel kapsamda il Hıfzı Sıhha kurulları, ülke genelini ilgilendiren bir seyir değişiminde ise kabine okullarla ilgili olarak farklı kararlar alabilecek. Yüz yüze eğitime kademeli olarak geçişte herhangi bir sorun yaşanmaması durumunda ise diğer sınıfların da Nisan ayında yüz yüze eğitime başlayacağı tahmin ediliyor. Evet arkadaşlar, bizler bu açıklamalardan ne anlıyoruz? bir Mart'ta sekizinci ve on ikinci sınıflar için okullarımız artık tamamıyla açılıyor. Diğer sınıflarımız için ise Nisan ayında açılması bekleniliyor. Tabii resmi açıklama gelince sizlerle paylaşacağım bu açıklamayı da. Diğer sınıflar için, yani sekiz ve on ikinci sınıfların dışındaki diğer sınıflar için okullarımız Nisan ayında açılacak. Eğer bölge il il kararlar alınacaksa il hıfzı sıhha kurulları alacak. Ama ülke genelinde bir vaka sayısında değişim olursa kabine karar alacak. Yani süreçte yeni kararlar çıkabilir arkadaşlar. Sizlere de yeni ka- kararlardan bir an önce haberdar olmak isterseniz Dalgalı Matematik kanalımıza abone olarak son dakika haberlerinden bir an önce haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.